Peki o 3 polis şefi nerede? Dün görevlerinden açığa alındıklarını bildiğimiz, ekranda görmekte olduğumuz bu 3 polis şefi şu anda neredeler? Bu 3 polis şefi şu anda nerede? Gözaltında oldukları söyleniyor. Bu 3 polis şefinin. Ya gözaltında olmak demek günün sonunda savcıya bir ifade vermek durumunda kalmak demek. Sorulacaktır tabii herhalde bu 3 polis şefine. Siz bu soruşturmada işte sorgu süreçlerini nasıl yönettiniz, kimlerle ilişkiniz vardı vesaire vesaire. Yani kendi yürüttükleri soruşturma dosyasında o dosyanın savcısı tarafından değil ama herhalde yeni bir soruşturma başlayacaktır. Farklı bir savcı tarafından o soruşturmaya dair çok enteresan sorulara yanıt vermek durumunda kalacak bu 3 polis şefi. Kim Süleyman Soylu'nun yanında, kim Devlet Bahçeli'nin yanında, kim bu meseleyi bir Süleyman Soylu'ya, hatta Erdoğan'ın kendisine yeni bir işte 17-25 darbesi olarak görüyor. Onları da görelim isterseniz. Örneğin Selman Öğüt. Örneğin Selman Öğüt kim olduğunu biliyorsunuz şüphesiz ki Hilal Kaplan'ın eski eşi Selman Öğüt. Sık sık da ismi geçiyordu biliyorsunuz. Pelikanlar dosyasında ismi geçiyordu. Eski SETA'nın kurucularından. Kimse lafı eveleyip gevelemesin. Ankara Emniyetindeki depremin sebebi Süleyman Soylu'ya çekilen operasyondur. Yani demek ki meseleyi böyle algılıyor bir grup. Bunların arasında Bahçeli de var. Önce Ayhan Bora Kaplan üzerinden Soylu'ya iftira atılmaya çalışıldı. Zaten aylardır bunu yapıyorlardı ancak konuşması gerekenler sustuğu için bu ahlaksız operasyoncular daha da azıttılar. Nihayet kontrolden çıktılar ve Soylu'nun yanına Hasan Doğan ve Bekir Bozdağ gibi isimleri de ekleyerek bu kumpası büyüttüler. Demek ki operasyon çocuklarının en büyükleri bizim içimizdeymiş. Demek ki ayarını bozduğun kantar gün gelip seni tartarmış. Demek ki devletin güvenlik politikalarını 3-5 kifayetsiz muhterisin süfli emellerine kurban ettirmemek gerekiyormuş. Ağır cümleler, ağır kelimeler. Selman Öğüt ve onunla aynı dünya görüşünü ya da grupları paylaşan isimler de arka arkaya bunları yazmaya başladılar zaten. Deniliyor ki bu 3 polis şefi, şu anda sorguda olduğunu tahmin ettiğimiz, gözaltında olduğunu tahmin ettiğimiz bu 3 polis şefi közcüydü, köz. Köz tabii şimdi yani o kadar acayip şeyler oluyor ki ülkede, hangi birini anlatacaksınız ve sıradan vatandaş bin tane derdi içinde nasıl bu işin içinden çıksın? Köz şu arkadaşlar, közü anlatayım size. Kemal Özdemir isimli bir kişi. Kemal Özdemir'in bir dönem emniyetin FETÖ imamı olduğu ifade ediliyor. Kendisi şu beyefendi.
Ve bu polislerin de bu isme yakın gruptan, bu isme yakın grupla iltisaklı olduğu iddia ediliyor. O nedenle gözaltındalar şu anda. Yani özetle, iki cümleyle özetlemek gerekirsek, Bahçeli'nin genel başkanlığında temsil bulan ve çevresindeki çeşitli başka isimlerin de kendisini desteklediği teori şu. Bir, İçişleri Bakanı değişti Ali Yerlikaya ve Süleyman Soylu'ya bir intikam ve operasyon duygusuyla hareket ederek bazı operasyonları yönlendiriyor. Bu yönlendirme içerisinde de Ankara Emniyeti'nin ve veya İçişleri Bakanlığı'nın içerisindeki hala eski FETÖ'cü grupları kullanıyor. Onlar tarafından kendilerine bir operasyon çekiliyor. İddia bu. Ekranda gördüğünüz kişi Kemal Özdemir ve işte onun yakınında bulunan, onunla iltisaklı ve onunla yol yürümüş olan kişilere de közcü deniyor. Bu üç polis şefinin şu anda gözaltında sorguda olduğunu tahmin ettiğimiz üç polis şefinin de bu kişiye yakın isimler olduğu söyleniyor. Bu arada tabii Ayhan Bora Kaplan'ın çok acayip ilişkileri var. Çok enteresan ilişkileri var. Avukatlarla, yüksek yargı mensuplarıyla, işte siyasetçilerle falan. Yani Ayhan Bora Kaplan dosyası boş bir dosya değil. Ayhan Bora Kaplan dosyası çok ciddi bir dosya. Ama bir yanıyla Ayhan Bora Kaplan'ın muhbir olduğu ifade ediliyor. Yani emniyet istihbaratın ve jandarma istihbaratın kullandığı bir kişi, kriminal, tıpkı Susurluk skandalında ve Susurluk dosyasında olduğu gibi hani dünyada derin devletler, gladyolar bu tür insanları kullanır mı? Kullanır tabii. Kullanır. Arkasından da ama bu kriminal yapılar zaten çoğu zaman akli melekeleri de bir noktadan sonra yerinde olmuyor bu insanların. Gerçekten öyle, çünkü öylesine suça bulaşıyorlar ki öyle kolay değil yani insanın sinir sistemini sağlam tutması. O silah dönüyor, o yapıları kullanan bizzat devlete, devletin içindeki isimlere. Susurluk'ta da aynen böyle olmuştu zaten. Bu konuştuğumuz ortalığı karıştıran kişi kim? Serdar Sertçelik. Dün anlatmıştım ama tekrar anlatayım, kısaca anlatayım. Arkadaşımız bu kişi Serdar Sertçelik. Kendisi bu dosyanın içerisinde bir gizli tanık olarak yer aldı. Önce ifadeleriyle dosyayı yönlendirdi. Arkasından da bir anda sanık da oldu. Çünkü Serdar Sertçelik'in de aslında Ayhan Bora Kaplan suç örgütünde bir suç örgütü olduğu çok net. Ayhan Bora Kaplan liderliğinde bu suç örgütünün önemli isimlerinden biri olduğu söyleniyordu. Dün de söyledim, kız arkadaşı Ece Ronay, çok kriminal yapıların içerisinde bulunmuş olan, kendisine saldırıda bulunan, kendisinin de ben zaman zaman psikolojisinin çok sağlıklı olmadığını düşünüyorum. Böyle bir isim Serdar Sertçelik. Önce biz bu kişinin ismini bilmiyorduk. Yani davada bir gizli tanık olduğunu biliyorduk ve bu gizli tanığın da çeşitli şeyler anlatmakta olduğunu ifadesinde biliyorduk. Bu kadar dosyanın içinden gazetecilerin bildiği bu kadar.
Bu kadar da aslına bakarsanız. Sonra önce gizli tanığın firar ettiğini anladık. Bir gün bir haber geldi. Denildi ki gizli tanık kaçmış. Nasıl kaçar ya gizli tanık? Adamın ayağında elektrikli pranga vardı. Elektrikli kelepçe vardı yani. Çünkü başka dava süreçleri de var hakkında ve dolayısıyla evet evindeydi, tutuklu değildi ama öte yandan da ayağında bir elektronik kelepçe vardı. O kelepçeyi kırmak falan da mümkün değildir yani. Öyle kolay bir iş değil o. Birdenbire bu arkadaş gitmiş. Aa, gitmiş yurt dışında. Ve yurt dışında önce bir YouTube kanalı açtı. Bakın bu ekranda gördüğünüz görüntü kendisinin YouTube kanalı. YouTube kanalı ve arkasından da YouTube kanalında bir takım ses kayıtlarını, polis müdürleriyle yaptığı bir takım ses kayıtlarını yayınlamaya başladı. O ses kayıtlarından biz anlıyoruz ki Serdar Sertçelik'le bu polis müdürleri arasında bir takım konuşmalar geçiyor ve yani o kesilmiş ve yayınlanan bölümlerden sanki şöyle bir intiba oluşuyor. Bu polis müdürleri bu gizli tanığa demiş ki sen ifadende şu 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 isimleri de suçla. Kim onlar? İşte Hasan Doğan, Mücahit Aslan, Abdülhamit Gül, Süleyman Soylu vesaire vesaire vesaire. Ve bu kişi Serdar Sertçelik bu ses kayıtlarını yayınlayınca elbette ki bir anda ortalık karıştı aslına bakarsanız. Yurt dışındaki bazı gazetecilere de yine röportajlar verdi ve iyice bu mesele ayyuka çıktı. Şimdi kim suçlanıyor bu meselede? Yani Süleyman Soylu'ya ve diğer siyasetçilere tırnak içinde bu dosya üzerinden operasyon çekmeye çalışıyorlar diye suçlanan Közcü polis müdürleri. Onlar işte o 3 polis şefi şu anda sorguda bulunan. Ama bir de Ankara Emniyet Müdürü olan Engin Dinç şu anda bütün hedefe konulan isimlerden biri. Engin Dinç'in kim olduğunu da size bir fotoğrafla şurada hemen göstermeye çalışayım. Evet, Engin Dinç de şu beyefendi. Engin Dinç, Ali Yerlikaya İçişleri Bakanı olarak göreve geldikten sonra Ankara Emniyet Müdürü olarak atanmış isim. Daha önceki isim Servet Yılmaz'dı, hatırlayacaksınız ya da hatırlamayacaksınız. Ne işiniz olur? Yani medeni demokratik ülkelerde bu çetelerin, işte efendim kriminal yapıların siyasete ve yargıya etki edemediği şeffaf demokrasilerle yönetilen ülkelerde değil herhangi bir emniyet müdürünün adını bilmek, başbakanın bile adını bilmez insanlar. Hani o kadar umurlarında değildir siyaset, çünkü bir kurumsal yapı vardır, tıkır tıkır işler. İnsanlar eğer o kurumsal yapıda hizmette bir eksiklik hissederlerse giderler, başvuruda bulunurlar. Niye? Çünkü hepsi vergi ödemektedir ve vatandaşlık haklarını talep ederler o hükümetlerden. Nokta. Bu kadar. Ama biz emniyet müdüründen bilmem neyine, gizli tanıktan hepsine böyle hakikaten yani hepsini ezbere bilmek zorunda kaldığımız acayip bir düzenin içerisindeyiz ne yazık ki. Şimdi bu Engin Dinç'in ve Ali Yerlikaya'nın istifası istendiği konuşuluyor Ankara'da. Deniliyor ki hem Engin Dinç Ankara Emniyet Müdürü olarak hem de benzer şekilde Ali Yerlikaya'nın istifası istendi.
Ali Yerlikaya da Engin Dinç de bu istifa taleplerine şu anda direniyorlar. O nedenle de Ali Yerlikaya ile Erdoğan arasında henüz bir temas yok. Süreç takip ediliyor diye iddialar var biliyorsunuz. İddialar var. Ama dediğim gibi Ali Yerlikaya bir açıklama yaptı. Artık o açıklamayla bir ön mü almak istedi? Açıklama şu, pardon. Cumhurbaşkanımıza hükümete oyun kurmaya çalışanların tuzaklarını yerle bir edeceğiz. Böyle bir açıklama yaptı Twitter hesabından. Bir ön mü almaya çalışıyor yoksa gerçekten yani kendisine derlerse ki ya bu Engin Dinç meselesi çok ciddi, kendisini görevden alman gerekiyor, gözaltına alınacak, ifade verecek. Buraya kadar gider mi bu iş? Buraya kadar gider mi bu iş? Gerçekten bilemiyorum. Ama Adalet Bakanı'nın bir açıklaması var. Yılmaz Tunç dün gece külliyede Cumhurbaşkanı ile bir araya gelen Adalet Bakanı'nın bir açıklaması. Diyor ki Ayhan Bora Kaplan soruşturması kapsamında diyor Adalet Bakanı, 3 emniyet görevlisi gözaltına alındı, yargımıza güvenelim diyor. Yargımıza güvenelim. <laughs> Hadi inşallah diyorum ben de, yargımıza güvenelim. Yani siz güveniyor musunuz yargıya sormuyorum bile. Ama Adalet Bakanı son derece iddialı bir açıklama yapmış. Yargımıza güvenelim diyor. Biz de bekliyoruz yargımızı. Bu arada Alican Uludağ, Deutsche Welle'nin yüksek yargı muhabiri, son gelişmeleri aktarıyor Ankara'dan. Dün Cumhurbaşkanlığında yapılan Ayhan Bora Kaplan zirvesine Adalet Bakanı Yılmaz Tunç ve MİT Başkanı İbrahim Kalın katıldı. Ancak Erdoğan Ali Yerlikaya'yı toplantıya davet etmedi. Bu arada Ankara Emniyet Müdürü Engin Dinç'in de emeklilik dilekçesini vermesinin istendiği, Dinç'in bunu kabul etmediği konuşuluyor. İktidar içindeki radikallerle MHP Yerlikaya ve Engin Dinç'in kellesini istiyor. Evet, durum tam olarak bu aslında aşağı yukarı özetlemek gerekirse ve böyle bir gündemde bakalım Ankara'da başka ne gelişmeler olacak. Şimdi size olayın siyaset boyutunu ve emniyet boyutunu anlattım, yargı boyutunu anlattım. Ama olay sadece siyaset, emniyet boyutuyla bitmiyor. Çünkü bu yapılar aslına bakarsanız dünyada da Türkiye'de de Susurluk skandalı döneminden de biliyoruz zaten. Mutlaka bir ayağı da medyaya basar bu yapıların. Zaten medyada şu anda tartışma başladı bile. Kimileri, bazı klikler, medyadaki bazı gazetecilerin kimilerinin ismini vererek, kimilerinin vermeyerek bu Cumhurbaşkanına ve Cumhurbaşkanı üzerinden AK Parti MHP iktidarına, ittifakına çekilen operasyonun tarafı ve temel aktörü olarak görüyorlar. Örneğin bugün Cem Küçük birdenbire bir tweet yazdı. Birdenbire bir tweet yazdı ve dedi ki Cem Küçük tweetinde, bir saniye bulacağım tweet'i. Ya da Alp buluyordur diye tahmin ediyorum. Cem Küçük tweetinde şöyle diyor. Sabah gazetesinden Abdurrahim Şimşek'in haberine göre gizli tanık firari Serdar Sertçelik'in 15 Nisan'da Ankara Emniyetindeki sorgu odasında Uğur Dündar'la görüştüğü ortaya çıktı diyor. Uğur Dündar'la görüştüğü ortaya çıktı. Böyle bir tweet yazıyor. Sanıklardan Muhammed Kaplan, ben sorgudayken yan odada Serdar Sertçelik Uğur Dündar'la görüştürüldü demiş. Dehşet bir şey. Acayip bir iddia. Yani düşünebiliyor musunuz? Serdar Sertçelik şu anda firari olan, ayağında elektronik kelepçeyle yurt dışına kaçmayı başaran bu firari tanık, gizli tanık Serdar Sertçelik güya Ankara Emniyetinde sorguya alınırken Uğur Dündar'la görüştürülmüş. Ya bu acayip bir iddia. Gerçekten de bunu okuduk ve hani yok artık dedik biz de açıkçası. Ama yani eklediği belge, bakın o eklediği belgeyi ekrana getirelim şimdi. O ek belgeyi bakın, evet bakın buna. Bakın burada ne diyor? Yani belge şey üzerinden, savcının soruşturma evrakları üzerinden görüntüyü paylaşıyor Cem Küçük. Mücahit abi vardı ifademi alan, geldi yüzümü sevdi. Kim konuşuyor bunu? Muhammed Kaplan konuşuyor. O da bu dosyada yargılanan sanıklardan biri. Sen dedi düzgün çocuksun Muhammed, ben de ona inandım. Dedim ki abi bunu okuyayım mı dedim. Dur dur oğlum dedi, senin için önemli olan şurası dedi. Bir yazı okuttu. Benim Bora Kaplan'la bir ilgim yoktur, samimiyetim yoktur diye yazı okutturdu. Avukata dedim ki abi imza atmayalım istiyorsan dedim vesaire. Lütfen şu alt cümlelere bakalım şimdi. Öyle iki tane gizli tanığa gözümün önünde yan odada ifade verdirecekler, beni yaktıracaklar. Çok iyiymiş ya, yemin ederim. Bir de Uğur Dündar diyor ki abilerinin diyor sana söyletecekleri çok önemli diyor. Efendim bir şey söyleyeyim mi? Gizli tanık için söylemiyorum da. Gözümün önünde yan odada Kur'an çarpsın Başkomiser İbrahim Serdar Sertçelik'i Uğur Dündar'la görüştürdü ya telefonda. Böyle bir şey olur mu? HTS kaydı isteyelim efendim. Nurullah Kopuk diyorum geldi emniyete beni ikna etme. Dehşet bir şey. Ve bunun üzerine hemen Uğur Dündar bir açıklama yaptı. Kendi Twitter adresinden bir paylaşımda bulundu mu? İnanın son halini görmedim. Ama Sözcü Televizyonu'nda canlı yayında son dakika olarak külliyen yalan olduğunu söyledi. Asla böyle bir telefon görüşmesi yapmadığını Serdar Sertçelik'le, bunun bütün bilgilerinin HTS kayıtlarından da doğrulanabileceğini ifade etti. Sadece bu değil, gene aynı iklimde başka Medya mensuplarıyla da ilgili aslına bakarsanız bir imada bulunuldu. Bir imada bulunuldu. Sanki hem işte Dilan Polat dosyasında hem farklı dosyalarda, yani aslında İçişleri Bakanı sıfatı olarak Ali Yerlikaya'nın göreve geldiği günden bugüne kamuoyunda çok büyük infial yaratmış olan bütün dosyalarda bazı gazetecilere özel bilgi sızdırılarak yönlendirme, manipülasyon ve dezenflasyon yapıldığıyla ilgili, dezenformasyon yapıldığıyla ilgili imalarda bulunuldu. Süreçle ilgili paylaşılan bazı tweetler var. Mesela Adem Metan, o da gazeteci, diyor ki Allah devletimizin yardımcısı olsun. Alınacak her türlü kararda devletimizin yanındayız diyor. Benzer bir başka tweet Talha Keleş, o da bir gazeteci. İbrahim Kalın ilk büyük operasyonunu yapıyor sanıyorum diyor. İbrahim Kalın, yani MİT Başkanı olarak görev yapan İbrahim Kalın'ın şimdi artık Ayhan Bora Kaplan soruşturması üzerinden büyük bir operasyon hazırlığı içinde olduğunu ifade ediyor.